Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte büyük oyunda, büyük oyun değil mi? Evet. Büyük oyunda Mortis oynayacağız. Bakalım ne olacak. Kazanabilecek miyiz? Mortis almak tabii ki saçma. Hiç hasar veremezsiniz. Size önermem almanızı. Hiç önermem. Ultiyi yine atamadım. <laughs> Bu ne yapıyor? Işınlana ışınlana. Ya vursana. Az bak. Dalga geçiyor adam ya. Adam dalga geçiyor. Tam niye ulti atarken bu ulti atıyor? Surge almak mantıklı bu arada. Bu maç full Mortingenstraßen oynayabilirim. Ama tek büyük oyun da oynamayabilirim. Sen bittin. Ultiye atayım. Ya nasıl? 4 dakikadır ulti atıp duruyor. Ya oğlum, bu nasıl 2478 vuruyor diye gördüm. Ah, daraldım. Hop. Hop. Bu niye geri gidiyor? Hadi vur vur. Bibi nereye atıyorsun kardeşim sen? Bu ben iki atışta alır. Ama artık 3 ya da 2 vazgeçtim. Adam çok fazla vuruyor. Evet arkadaşlar, karşıda Belle var bu sefer. Hay. Ha, ben de bastım. Ben de bastım. Oo, Belle ne yaptın sen? Ya yeter. Ama Belle almak bayağı saçma bu arada söyleyeyim. Surge alabilirsiniz bu arada. Surge alınacak bir şeymiş. Az önce gördüm ben. Bu da kalkan açınca ölmüyor, ölümsüz oluyor ya. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Aha, menzil uzatma da geldi. Ben de bir iyi hasar veriyorum ya.
Bence biz bu maçı alacağız. Alacağız, alacağız. Şimdi 3 mermiyi Mortis, 2 Mortis vur. Niye vuruyoruz ya? <laughs> Hadi duvarlar bozuldu. Biz bunun ağız burun dalalım.
Ne oldu Burak? Bak ne oldu? Burak.
Evet, daldık.
Burak.
Efendim arkadaşlar, kardeşim geldi. Yusuf, gider misin?
Video çektiğini bilmiyordum dedim.
Arkadaşlar, biz oynamaya devam edelim. Yusuf, gider misin?
Tamam misafirler geldi.
Ya of arkadaş, kazanacağız, tamam. Of, arkadaşlar yok. Hey. Evde çok sıkılıyorum. Hop, sinç sinç sinç. Ay ah. Ah, tamamdır. Arkadaşlar, dev oldum dev. Buraya saklanacağım. Ama orada muhtemelen yerimi tahmin edecekler. Bakın arkadaşlar, mermim ölümsüz. Bakın arkadaşlar, mermim ölümsüz oldu. Arkadaşlar, herkesi kesebileceğimiz var. Ben bu maçı yenemeyeceğim. Şimdi ben mermimi ölümsüz yaptım. Kaç kaç kaç. Edgar benimle Edgar adamsın. Hadi biraz vurun bakayım. Tabii ki izin mi vereceğim ben size vurmanıza diyeceğim de öldüm. Bence beni öldürdüler arkadaşlar. Arkadaşlar, yine kardeşim geldi. Nasıl bir şey? Abi gel diyor. Evet arkadaşlar, öldüm. Evet arkadaşlar, bu sefer bu dev adam. Spike biraz sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Ana ortak oluyor. Ortak ol dedik sana. Uf, Spike çok sıkıntı. Ya Sakura olsaymışsın. Sakura olmaz. Robo almış. Oha. 2000'den fazla vuruyor bu.
Onun can doldurma ultisi can dolduruyor. Ben alayım, ben alayım onu ben. Çocuk, senin atacağın enerjiye ben. Bir seviyem için can can. Çık lan oradan. <laughs> Adam sizi harcıyor. Aha, canı bayağı azaldı ya. Ya oğlum bu ne? Adam atışında bizi tahtalı köye gönderiyor ya. Yine maç kapandı. Kim kazanırsa 2000 taş alsın bize. Çok güzel mi bence? Ben kazanırım. Mesela Mor Cennet Piper. Ağlıyorum, ağlıyorum. Bak dişi çürük arkadaşlar gülerken. Dişleri... Abi ben alacağım. Senin. Kaç. Kaçma gel şuraya. Abi bizim doğduğumuz yere geldiğine göre impossible. Ha ben alacağım, bana ne? Zan ben dedim ben alacağım diye. Hep sen alacaksın diye bir şey yok kardeşim. <laughs> Ama gel şuraya. Ben zaten bir enerji... Hadi alırsınız. Alırsın. Hadi hadi. Uy oldu. Arkadaşlar bir saniye kala aldılar. Evet arkadaşlar Frank oldu. Frank. Frank seni ölümsüz gibi alacağım. Oynama. Frank AFK ol. Kardeşim biz seni gördük ama. Şimdi gördük, ne yapacağız? Biz buna vurdurtmayız arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar vuramıyor. <laughs> Zorla vurdu yani. Bir saniyede. 10 saniyede Frank'in canını yarısından aza çevirdik ya. Nasıl bir şey? Oha ama çok fazla vuruyor bu. Yo ama çok vuruyor. Vurmayacağım lan. Vurmayacağım. Sana diyorum. Ya of yapamadım. Fake atıyordum ne güzel. Bu alamaz bizi. Alamaz bizi. Alamaz bizi. Frank hiç uğraşma, biz seni tek alışta alıyoruz ya. Giriyoruz.
Bu arada arkadaşlar güncelleme gelecek ya Brawl Stars'a yine. Bu videoyu güncelleme geldikten sonra açacağım, haberiniz olsun. Yani biz bunu şaşırtıyoruz, çok kolay bunu. Ama bunun ultisi süper olası vuruyor. Biz bunu da çok kolay aldık ki. Nasıl alıyor? Geldim geldim. Di. Ne yapacaksın? Allah kaç kaç. Ya of yaktı. Arkadaşlar karşıya da Mortis geldi. İnşallah serseri değildir. Diyeceğim de serseri kardeş. Arkadaşlar serseri değilse videoya like, serseri ise videoya like atıp abone olun diyecektim var ya. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Mortis biz sana hiçbir şey yapmayacaktık ama sen kaçtın. Bu toplu ulti atacak bu arada. Benim yaptığım gibi. Ya çünkü öyle al. Oha adam gerçekten süpürüyor benim gibi. Mortis'te ben de süpürdüm yani bir zamanlar. Ama öyle yanımızda Shelly olsa. Gel. Ya gel şuraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu full spam yapacak. Oha çok güzel ulti attım orada. Benim ulti boşa gitti. Yani kullanmama. Gördüğüm an açacağım. Dibine girip. Daha bir aks daha var. Evet bu kaçmayacak. Hoppa. Ya gel lan şuraya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yine bir maç görüşürüz.